Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Didim'e gidiyoruz. Muhteşem bir yerdeyiz. Ege'nin incisi Didim'de tam mülkiyetli tapuları konuşacağız. Ve bugün sizlere bir farklılık yapıyoruz. Yaşayan bir projeye götürüyoruz. Çünkü inşaat süreci beklemeyeceksiniz. Dilediğiniz zaman gelip hem tatilinize başlayabileceksiniz hem de kira gelirleriyle muhteşem bir yatırıma sahip olacaksınız. Yanımızda projemizin koordinatörü Serdar Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bol sürprizli bir yayın olacak inanıyorum.
Evet.
Sözü fazla uzatmıyorum ve size bırakıyorum.
Evet, herkese öncelikle Didim'den sevgiler, saygılar. Bekir Apaydın Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Bekir Apaydın herkese selamlarını iletiyoruz.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkürler. İzleyicilerimiz önceki yayınlarımıza çok ilgi gösterdiler. Biliyorsunuz yeni lansman yaptığımız topraktan bir projemizi tanıtıyorduk ve çok ilgi vardı.
Evet.
Ancak şunu da gördük telefonda konuşurken. Paramız hazır. Biz hemen ödeyip tapumuzu hemen almak istiyoruz. Evimize eşyamızı koyup bu yaz yerleşmek istiyoruz. Bizim Prestij İnşaat olarak 7 tane projemiz var ve 2 tane projemiz Altınkum'a, Didim Altınkum plajına sadece 200 metre mesafede yerleşmeye hazır.
Denize yalnızca 200 metre mesafede.
200 metre şehrin içinde plajdan sadece 200 metre evinden çıkacaklar. 50 metre mesafede restoranını, kafesini, süpermarketini bulacaklar. Hiçbir vasıtaya binmeden plaja yürüyebilecekler. Böylece bir bağımlılık olmayacak. Biliyorsunuz uzakta olunca plaja bir gidiyorsunuz sabahtan akşama kadar plajda kalıyorsunuz.
Evet.
İstediği zaman sabah yüzecek, evine geri dönecek. İstediği gibi plajda kalma süresini ayarlayabilecekler. Tabii ki plaja yakın evlerin avantajı ne? Bir kere bunlar yatırım değeri olarak ileride çok daha fazla prim yapıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Niye? Didim bölgesine birçok izleyicimiz gelmiştir tatile. Didim'de artık müteahhit olarak, firma olarak arsa bulmakta çok güçlük çekiyoruz. Ne yapıyor müteahhitler? Denizden birkaç kilometre uzak yerlere yapıyorlar.
Evet.
Ama izleyicilerimiz belki ilk görüntüde bunu hoşlarına gidiyor görüntü ama yaşamaya başlayınca denizden uzak olması bir dezavantaj olduğunu görüyorlar, pişman oluyorlar. O yüzden de bu fırsatları değerlendirmelerini istiyoruz. Çünkü biz de belki artık bu kadar yakın projeler yapamayacağız denize.
Denize yalnızca 200 metre mesafede muhteşem bir yere götürüyoruz sizleri.
Evet.
Didim zaten lokasyon olarak muhteşem bir yerde. İzmir'e yalnızca 1 saat 15 dakika mesafede, Bodrum'a 45 dakika mesafede. Dilediğiniz zaman gelip rahatlıkla evinizde yaşamınıza başlayabileceksiniz. Çünkü bugünkü farkımız ne? Topraktan bir projeyi konuşmuyoruz, yaşayan bir projeyi konuşuyoruz. Dilediğiniz zaman gelip yazın tatilinize başlayabileceksiniz. Ve kiralama hizmetleri de siz sunuyorsunuz tabii ki de.
Tabii ki. 1+1, 2+1 dairelerimiz, 3+1, 4+1 dublekslerimiz var. Çatı kat dublekslerimiz var. Bunlar denize 200 metre mesafede. Bazı izleyicilerimiz diyor ki ben Almanya'da yaşıyorum, İsveç'te, Hollanda'da yaşıyorum. Sadece 4 hafta kalıyorum. Geri kalanında ne olacak? Öncelikle bunlar yıl boyunca 24 saat kamerayla izlenen, güvenlik görevlisi, resepsiyon olan otel konseptinde projeler.
Ne yapacağız? Onlar yokken dilerlerse bize anahtarlarını bırakacaklar. Biz evlerine bakacağız onlar adına. Evin fotoğraflarını istiyorsa göndereceğiz. Kameradan izleyebilecekler. Ve kiralama hizmeti vereceğiz. Ne yaptı? Ailemiz Almanya'dan Fatma Hanım, Mehmet Bey ev sahibi, kardeşi geldi. Türkiye'den akrabaları geldi. Biz onları karşılayacağız.
Hı hı.
Otogara mı geldiler, havalimanına geldiler. Bu transfer hizmetlerini veriyoruz. Evlerini temizleyebiliyoruz. Ve ne yapacaklar? Bir banka hesabı verecekler. İster yurt dışında, ister Türkiye içinde. Biz kira ücretlerini banka hesaplarına yatıracağız. Bu yaklaşık yılda %8 ile konuta göre %10 arasında dövizden bahsediyorum. Euro bazında getiri veriyor.
Hı hı.
Bugün Almanya'da parası bankada duran bir kişi maksimum %1, 1,5 faiz alacak. Belki onu bile alamayacak.
Evet.
Türkiye'de bankaya koysa belki 2 alacak. Biz %10 yıllık döviz bazında bir getiri, 4 hafta belki daha fazla kendi tatillerini bedava kendi evlerinin konforunda yaşama fırsatı ve Didim gibi yatırım potansiyeli çok yüksek olan ileride önümüzdeki 5 yıl içinde fiyatların katlanacağı bir yerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Her türlü karlı bir yatırım.
Kesinlikle çok avantajlı bir yatırımdan bahsediyoruz. Sizlerse ne yapacaksınız? Evinizden çıkmadan bir tam mülkiyet tapusuna işte emlak turu farkıyla şu anda sahip olabileceksiniz. Yapacağınız tek şey dünyanın neresinde olursanız olun. Tek bir telefonla bizlere ulaşmanız yeterli olacak. 0216 740 0770 sizleri işte bu muhteşem projeyle tanıştıran hattımız. Sizler bizlere ulaşarak yaşayan bir projede muhteşem bir daireye sahip olacaksınız. Lüks deyince lütfen gözünüz korkmasın. Çünkü bizlere ulaştığınız takdirde duyacağınız fiyata gerçekten şaşıracaksınız. Sınırlı dakikalar içerisinde gerçekleştirilen çok özel bir lansman ve böylesine lüks bir projeden çok avantajlı, her bütçeye uygun muhteşem bir daireye sahip olmak istiyorsanız hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. 0216 740 0770. Zaten Didim'i her yayında söylüyoruz. Bilindiği üzere muhteşem bir yerde. İzmir'le Bodrum'un tam ortasındayız. Sizler Didim'den bir ev sahibi olduğunuz takdirde Ege'nin birçok yerine de gidebilme imkanına sahip olacaksınız. Çünkü aynı zamanda tarihle kültürün birleştiği bir yerden bahsediyoruz.
Evet, evet,
Apollon Tapınağı, Efes Harabeleri, Yedi Uyanlar, Meryem Ana, Şirince Köyü hepsinin tam ortasında muhteşem bir yerde. Hem tarih kültür gezileri yapabileceksiniz, hem denize girebileceksiniz, hem de Didim bilindiği üzere doktorların reçeteye yazdığı bir yer.
evet,
Astım hastaları için özellikle muhteşem bir oksijen yeri. O yüzden burada hem sağlık var, hem güzellik var, hem muhteşem bir doğa var. O zaman ne yapıyoruz? Haydi telefonlarımızın başına geçiyoruz. 0216 740 0770 sizlerin bu muhteşem projede ev sahibi olmanız için ulaşması gereken hattımız.
evet. Sizin de söylediğiniz gibi proje bitik olduğu için çok hızlı tükeniyor bu daireler.
Hı hı.
Çünkü artık tatil sezonu başladı. Hem yurt dışından hem yurt içinden Vatandaşlarımız tatile geliyorlar ve bu kadar güzel lokasyondaki projeleri görünce hemen almak istiyorlar.
Evet.
İzleyicilerimize konuştuklarımızda bana diyorlar ki işte ben Ağustos'ta Türkiye'ye geliyorum, Temmuz'da geliyorum. Bakın çok üzülerek söylüyorum ki bana şu anda uçak biletini hemen göndermeleri lazım. Yapabiliyorlarsa küçük bir kaporayla ben 2+1 istiyorum.
Hı hı.
Ha gelsin görsün, beğenmezse biz kaporasını iade ederiz ki ben onlara daire şey yapabileyim, ayırabileyim.
Evet.
Gerçekten elimizde bitik projede kısıtlı sayıda 1+1, 2+1 daireler ya da 3+1, 4+1 dubleksler var. 34.000 Euro'dan başlayan fiyatlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Hemen tapusunu alıyor.
Tapu hemen teslim diyoruz.
Benim bu kadar param yok. Okey. Bir miktarını ödesin. 15-20 bin eurosunu ödesin. Kalanını biz Türkiye'deki bütün bankalardan banka kredisi kullanırız. Banka kredisi gözünü korkutmasın. Niye? Çünkü kiralama hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Bizden elde edecek kira geliriyle biz onların banka kredilerine çok çok rahat karşılaşırız. Bu bahsettiğimiz projeler 200 metre plaja mesafede. Didim'in, Altınkum'un göbeğine 50 metre. Restorana, markete, her yere, hastaneye çok yakın, vasıtasız yürüyerek gidilebilecek yerler. Bu etapta izleyicilerimizin yapmaları gereken tek şey bizi arasınlar. Geliş tarihlerini belirtsinler. Biz ne yapacağız? Mümkünse ben kendim. Ben gidemiyorsam ekibimizden bir arkadaşımız gidip havalimanından karşılayacak. Önce ofisimize gelecek.
Hı hı.
Prestij İnşaat ailesiyle tanışacaklar. Ondan sonra bitmiş projelerimizin hepsini göstereceğiz. Dilerse bitik. Ha ben şu anda bu kadar param yok. Ben topraktan bir projeye girmek istiyorum. Ben bekleyebilirim. Sorun değil diyen izleyicilerimiz de var. Onları da yeni projemize götüreceğiz. Dairesini seçecekler. Onlara da şöyle bir fırsat sunuyoruz. Yönetmenimizden rica edelim onların da görüntülerini verebilirsek eğer.
Tabii ki.
10 bin euro verebilen bir kişi tekrardan ben de tapusunu hemen alarak kalanını 2 sene eşit taksitlerle dilediği bir ödeme planıyla bankasız, aracısız, kefilsiz direkt bizim inşaat firmamızla muhatap olarak vade farkı olmaksızın alabilecekler.
İşte ekranda da şu an görüyorsunuz animasyon görüntüleri.
Evet.
Banka yok, kefil yok, aracı yok. Muhteşem bir fırsat var.
Evet.
Serdar Bey'den çok açık bir davet geldi. Her bütçeye uygun muhteşem projeleriyle gayet kaliteli ve güvenilir projelerden bahsediyoruz şu an itibariyle. Ama sınırlı dakikalar içerisinde geçerli ne yazık ki bu lansmanımız. O yüzden acele etmemiz gerekiyor. Peki ne yapıyoruz? Nerede olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım şu anda sizlerin yalnızca bir telefon uzağınızdayız. Hemen telefonlarımızın başına geçiyoruz. 0216 740 0770 çağrı merkezimiz. Bizlere ulaştığınız takdirde çağrı merkezimizdeki arkadaşlarımız sizleri detaylı olarak bilgilendirecekler ve sizler evinizden çıkmadan bir tam mülkiyet tapusu sahibi olmaya şu anda hak kazanacaksınız. Muhteşem bir yere gittik. Neredeyiz? Didim'deyiz. Didim merkezde, Ege'nin tam orta lokasyonunda, İzmir'le Bodrum'un tam ortasında muhteşem bir yerdeyiz. Burada hem sağlık var, hem güzellik var, hem muhteşem bir doğa var. Mavi ile yeşilin buluştuğu bir yerde sizler de bir tam mülkiyet tapusuna sahip olmak istiyorsanız hemen telefonlarınızın başına geçiyorsunuz. Telefon numaralarımızı tekrar hatırlatmak istiyorum.
0216 740 07 70. Şu an ekranda da görüyorsunuz muhteşem projemizin animasyon görüntülerini ve muhteşem bir sahil ve sahilimiz mavi bayraklı.
Evet.
Muhteşem bir yerde sizler hem yürüyüş yapacaksınız ailelerinizle hem de denize girebileceksiniz. Bunun yanı sıra tarih kültür gezileri yapabileceksiniz. Burada sıkılmaya vakit bulamayacaksınız. Çünkü muhteşem bir yere götürüyoruz sizleri ve diyoruz ki inşaat süreci beklemiyoruz. İnşaat süreci beklemeye son, yaşayan bir projede hemen valizinizi alıp gelip muhteşem bir yerde bir tam mülkiyet tapusuna sahip olacaksınız. Gelemediniz mi? Özellikle yurt dışında yaşayan izleyicilerimiz için gelemediğiniz dönemi rahatlıkla kiralama hizmetleriyle tanışarak ne yapacaksınız? Yalnızca bir hesap numarası vereceksiniz. Evinizden çıkmadan kira gelirleriniz size gelmiş olacak.
Kesinlikle böyle. Bahsettiğimiz kira gelirleri %8, %10 euro bazında çok çok ciddi rakamlar. Bu ne demek? En fazla 10 sene içinde ödedikleri parayı geri almış olacaklar evlerinden. Tatillerini yapacaklar. Artık otellere, Bodrum'a, Antalya'ya gidip otellere parayı bırakıyorlar. Sadece güzel tatil alıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Geriye bir şey kalmıyordu. O para da cebimizde kalacak. Oradan da bir tasarruf. Artı bakın Didim bugün Türkiye'nin sizin de bahsettiğiniz gibi en temiz denizine sahip.
Kesinlikle.
En güzel nemsiz havasına sahip. Bugün Antalya'ya, Bodrum'a, güneye doğru indiğimizde sıcaklarda Temmuz'da, Ağustos'ta yaşanmıyor. Biz ailece 2001'den beri Didim'deyiz. Püfür püfür her zaman günün her daimi rüzgarı var. Çok güzel bir havası var. Doktorlar astım hastalarına tavsiye ediyorlar. Niye? Nem yok.
Evet.
Oksijen çok güzel. Yurt dışında mıyız? Gelelim kendimiz bir ay tatilimizi yapalım. Çocuklarımızın Türkiye'ye gelmesi için, dillerini unutmamaları için, buradaki kültür yaşamaları için bir sebep olsun. Biz gelemediğimiz zaman da Ankara'da, İstanbul'da, yakınlarımızda annemiz, babamız var. Gelsin, onlar kullansınlar. Böylece onları da bir sevap işlemiş olalım.
Kesinlikle öyle. Serdar Bey'den çok açık bir davet geldi. Ne yapıyorsunuz? Evinizden çıkmadan şu anda koltuğunuza yaslandınız. Bir yandan çayınızı kahvenizi içiyorsunuz. Bir yandan da telefonunuzun başına geçiyorsunuz. 0216 740 07 70 bizlere ulaşabileceğiniz telefon hattımız. İşte bu ekranda da görmüş olduğunuz muhteşem projelerden birine siz de sahip olmak istiyorsanız 0216 740 07 70'ten bizlere ulaşmanız yeterli olacak. 5 yıldızlı bir otel konforunda ama kendi evinizde olacaksınız. Bir ömür boyu bir tam mülkiyet tapusundan bahsediyoruz. Farkımız neydi? Ne bir 7 gün ne bir 10 gün. Bir dairenin 365 günü sizin oluyor ve çok cüzi rakamlara sizin oluyor. Lütfen lüks daireler deyince gözünüz korkmasın. Bizleri şu anda aradığınız takdirde duyacağınız fiyata gerçekten şaşıracaksınız. Çünkü sınırlı dakikalar içerisinde geçerli olan bir lansman.
Evet.
Serdar Bey yanımızdan ayrıldıktan sonra fırsat kaçacak. Fırsat kaçmasın istiyorsanız 0216 740 07 70'ten şu anda bizlere ulaşıyorsunuz. Bunun yanı sıra projemizdeki sosyal tesislerimizden de biraz bahsedelim isterseniz.
Projelerimizde 24 saat güvenliğimiz var, havuzlarımız var.
Projemizin içine çok fazla tesis koymadık. Niye? Çünkü zaten evet tesis koyduğumuz zaman aidatlar da yükseliyor.
Çok merkezi bir yerdeyiz.
Bu da yatırımımızın değerini biraz öldürmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü Türk ailelerimiz biz aidat ödemeyi sevmiyoruz.
Evet.
Burada sadece güvenlik ve bir bahçe bakımı için küçük bir aidat var. Ama onun dışında evinden 50 metreden bahsediyorum. Gelsinler, kendi gözleriyle görsünler. Bir abartı yok. Çıkacaklar, yoldalar. 200 metre aşağı yürüyecekler, plajdalar. Yolun karşısına geçecekler, süpermarket. 50 metre ötede restoran, bar. Ne eğlence istiyorlarsa her şey ayaklarının altında, sadece 200 metre yürüme mesafesinde olacak.
Hı hı.
Kendileri kullanmadıkları zamanlar biz firma olarak onlara kiralama hizmeti vereceğiz. Böyle yatırımcı izleyicilerimiz de var. Dükkan alternatifidir bu. Dükkan alıyorlar yatırım için, kira geliri. Alın evinize, hem tatilinizi yapın. Biz size yıllık döviz bazında %8, %10 kira gelirinizi banka hesabınıza verelim. Tapunuzu hemen alın. Bakın gelsinler, evin içine yürüyecekler.
Hı hı.
Mutfaklarına, banyolarına, her şeye elleriyle dokunup bayanlarımız görecekler. İstediği 1+1, 2+1 daire ya da 3+1, 4+1 dubleksini seçip hemen eşyasını alıp bu yaz tatil yapabilecekler.
Kesinlikle muhteşem bir yere götürüyoruz sizleri ve bir yaşam alanı burası. Çünkü inşaat süreci beklemiyorsunuz. Hemen eşyalarınızı gelip taşınabileceksiniz. Evinizde yaşamaya başlayabileceksiniz. Şimdi yaz aylarındayız. Zaten Didim'in yazı bitmez. 4-5 ayı geriye kalan 4-5 ayı da sonbahar tadında geçer. Kış mevsimi adı altında.
Kış yok bizim orada.
O yüzden muhteşem bir yere götürüyoruz sizleri.
Evet.
Sizler ne yapıyorsunuz? 0216 740 07 70'ten şu anda bizlere ulaşıyorsunuz. İşte muhteşem bir yatırım imkanı ekranda da görüyorsunuz. Satış sonrası kiralama hizmetleriyle de Serdar Bey ve ekibi sizlerin yanınızdalar. Sizler yalnızca tek hesap numaranızı vermeniz yeterli olacak sizlerin. Hesap numaranızda evinizden çıkmadan gelirleriniz, kira gelirleriniz yatacak ve işte muhteşem bir yatırım imkanı şu an son bir dakika içerisinde gerçekleşecek. O yüzden acele ediyoruz. 0216 740 07 70 işte bu muhteşem imkanla tanışmanızın hattı. Yapacağınız tek şey şu an bizlere ulaşmak olacak. Didim'deyiz. İzmir'le Bodrum'un tam ortasındayız. Ayağımızın altında muhteşem bir yerde, tam merkezi olduğumuz için kafeteryalar, isterseniz eğlence merkezleri, denize yalnızca yürüyüş mesafesindeyiz. Özellikle çocuklu ailelerin gelmesi için muhteşem bir yer çünkü güvenlik imkanı, bunun yanı sıra 7/24 kameralı bir destekle sizler çocuklarınız oyun parkında oynarken sizler evinizde rahatlıkla işinizi yapabileceksiniz.
Evet. Tabii.
Birlikte denize gidebileceksiniz. Muhteşem bir yerde sizleri muhteşem bir alanda işte tam mülkiyetli tapular bekliyor. Yapacağınız tek şey 0216 740 07 70'ten şu anda bizlere ulaşmak olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Birazdan muhteşem bir yere daha gideceğiz ama önce kısacık bir ara, ardından kaçırılmayacak fırsatlarla biz buradayız.